Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve yeni bir sneak peek videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü sneak peek videomuzda yeni gizemli karakterimiz Juju'nun tüm özelliklerini, oynanışını, ustalık yolunu ve fazlasını size göstereceğim. Yine bu karakter ne zaman gelecek, ücretsiz almak için neler yapmalıyız? Bir de bugünkü ilk videomda söylediğim gibi hem Edgar ve Mortis'in hiperşarj kostümlerini hem de diğer melek ve şeytan kostümlerini tamamen ücretsiz çıkartabilmenin daha kolay başka bir yolunu daha buldum. Onu da sizinle bu videoda paylaşacağım. Bunun dışında yeni güncelleme ile ücretsiz verilecek tüm ödülleri, kostümleri ve fazlasını da size göstereceğim. Ve hem Edgar Mortis hiperşarj kostümlerini hem de diğer melek şeytan kostümlerini ücretsiz çıkarmanın yeni ve farklı bir yolunu daha buldum. Daha kolay bir yöntem. Onu da sizinle paylaşacağım. Şu anda Supercell'in test hesabındayım arkadaşlar ve bu tür sneak peek videolarının devamı için aşağıdan lütfen bir tane like atmayı unutmayın. Genellikle artık 15.000 like'ı çok rahat bir şekilde geçiyoruz. Dünkü sneak peek videomuz hatta gördüğünüz gibi Trend 5'te şu anda, desteğiniz için çok teşekkürler. Kanala da abone olup bildirimleri açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Ve yeni sezonda da dükkandan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu sayede yeni yaptığım hediye Brawl Pass ve kostüm çekilişlerine de katılabilirsiniz. Öncelikle Juju karakterinin arkadaşlar 30 Ekim tarihinde geleceği söylenmişti Brawl Talk'un içerisinde. Normalde 31 Ekim'de geliyor olması lazım. Çünkü Perşembe günleri erken erişime geliyor ve bir hafta sonra yeni sezonla birlikte de kredi ile Star yolu içerisine ekleniyor biliyorsunuz. Ve yeni sezon 7 Kasım Perşembe günü başlıyor. Yani normalde 7 Kasım Perşembe kredi ile ücretsiz alınabilecek, tabii ki yeterli krediniz olursa. Ama bundan bir hafta önce yani 31 Ekim'de gelmesi gerekirken 30 Ekim'de geleceği söylenmiş. Hatta Brawl Talk'ta 31 Ekim'in üstünü çarpı ile çizip 30 Ekim'de gelecek diye belirtmişlerdi hatırlarsanız. Karakterimiz gizemli bir karakter arkadaşlar. Gizemli karakter eğer indiriminiz yoksa 1900 kredi karşılığında alınabiliyor. Bu 1900 krediyi nasıl kolaylıkla biriktirebilirsiniz arkadaşlar? Mesela Juju'nun da ustalık yolunu göstermiş olayım. Bakın karakterlerde hem şurada hem de şurada iki tane yerde krediler var. Buradaki ustalığı kasıp şu anda hatta ustalık çılgınlığıyla daha rahat kasabilirsiniz. Çünkü şu an oyunda ustalık çılgınlığı da aktif. Bunları kasın arkadaşlar. Yakın olan, mesela tam şurada olan bir tane karakteriniz vardır ustalık yolunda. Onu hemen şuraya kadar kasarsınız zaten çok fazla maç yapmanıza bile gerek yok. Bunları kasın ama bunları tıklayıp almayın. Burayı bir banka gibi kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında hem kupa yolu içerisindeki kredilerden yine tıklayıp almadan orada biriktirin. Bir de Brawl Pass yolu içerisindeki kredilerden de biriktirin ama almayın arkadaşlar. Çünkü 7 Kasım Perşembe günü saat sabah 10'da önce Juju karakteri Star yoluna eklenecek. Saat 12'de yani 2 saat sonra da burada toplamış olduğunuz krediler otomatik olarak Star yolundaki karakter hangisiyse ona gidecek. Yani 7 Kasım Perşembe günü yeni sezonun başladığı ilk gün yapmanız gereken Star yoluna saat sabah 10'da girip eğer orada mevcut bir karakteri açıyorsanız arkadaşlar o karakteri Juju ile değiştirmek. Eğer bunu yaparsanız Brawl Pass yolu içerisinde biriktirdiğiniz bütün krediler değiştirdiğiniz Juju karakterine gider. Bunu çok fazla soran arkadaşımız oluyor. Eğer burada birikmiş krediniz yoksa arkadaşlar O zaman 7 Kasım Perşembe günü sabah 10'da girip Juju ile değiştirmenizin bir anlamı yok aslında. Sadece burada yani Brawl Pass yolu içerisinde birikmiş krediniz varsa sabah 10'da girmeniz iyi olur. 1900 krediyi biriktirmek çok zor değil arkadaşlar. Bence şu anda farklı yerlerden kredileri biriktirin. Açtığınız bir karakter varsa, çok sevdiğiniz bir karakter değilse bence onu da biraz kenarda bırakın. Çünkü Juju karakteri gerçekten çok iyi. Şimdi oyunun içinde bakalım. Önce şöyle bir istatistiklerine bakalım birlikte isterseniz arkadaşlar. Juju popçu bir karakter ve gizemli bir karakter ve açıklamasında şöyle diyor. Juju tuhaf şeyler dükkanının sahibi, evcil voodoo bebeği Gris Gris Gregory diye okunur. Peşinden ayrılmaz. Elementleri kontrol etme yeteneğine sahip olan Juju aynı zamanda yetenekli bir oyuncak üreticisidir ve yaptığı bebekleri Star Park ziyaretçilerine satar diyor arkadaşlar. Daha önce bazı görsellerde, hatta şu andaki oyunun içerisindeki kitapta bir arka plan vardı, bir dükkan vardı ve o dükkanın içerisinde de Oddity Shop yani tuhaf dükkan gibi bir şey yazıyordu ve bu karakter de işte o tuhaf şeyler dükkanının sahibiymiş. Yanındaki Gregory yani Gris Gris de arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz yanındaki şu işte neyse artık o bir voodoo bebeği diyor arkadaşlar. O da yanındaki yardımcısı diyebiliriz. İstatistiklerine bir bakalım isterseniz arkadaşlar. 11 seviye için canı 6000, hareket hızı normal. Saldırısında 2000 hasar veriyor. Menzili normal, doldurma hızı normal. 3 farklı saldırısı var oyunun içinde bakacağız. Çok detayına girmiyorum şu an. Suyun üzerinde yürüyebiliyor arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir özellik. Ve öteki taraf diye bir süperi var. Juju Gris Gris'i çağırır. Bu ürkütücü voodoo bebeği kendisine en yakın düşmana doğru sürükler ve iğne atarak saldırır. Gris Gris'in sağlığı 7200 bu arada arkadaşlar. Yani yanında atmış olduğu o voodoo bebeğinin 7200 canı var. Kendisinden fazla canı var. Bayağı sağlam. Hareket hızı yavaş, hasarı 1600 ve menzili normal. İki tane yıldız gücü var. Birinci yıldız gücünün ismi korumalı tılsım ve Gris Gris çağrıldığında yani süperini attığında koruyucu bir kalkanla geliyor. İkinci yıldız gücünde ise yavaşlatan iğneler. Gris Gris'in saldırısı artık düşmanı bir saniye boyunca yavaşlatıyor. İki de aksesuarı var. Birincisinin ismi Voodoo Çocuğu. Juju'nun temel saldırısı 3 elementin gücüne de sahip olur. Yani hem fazla hasar verir hem daha uzak menzille atar hem de rakipleri yavaşlatır. Üçünü bir arada yapar. İkinci aksesuarı da Elementalist. Juju üzerinde durduğu zemine göre geçici bir güçlendirme kazanır. Toprakta ise alınan hasarda azalma, çimende ise görünmezlik, suda ise hareket hızı artışı. Şanssız Juju isminde böyle bir tane de kostümü var arkadaşlar. Bu kostümde 29 elmaslık bir ender kostüm. Bu arada kostümde tam şu şapkasından aşağıya doğru sarkan yeşil şey var ya, bakın orada ne yazıyor arkadaşlar? Orada 13 yazıyor ve 13'ün şanssızlıkla bir alakası vardı. Bazı filmlerde falan öyle bir şeyler görmüştüm. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama sanıyorum o yüzden 13 yazıyor olabilir. Bunun birebir VS'sini bu arada çekmedim. Atıcı bir karakter. Çünkü atıcı karakterler birebir VS'de bir şey yapamıyor biliyorsunuz. Ama karakter çok güçlü. Şimdi isterseniz bir göstereyim arkadaşlar. Öncelikle yıldız gücünden birinci yıldız gücünü aldığımız zaman o voodoo bebeği var ya attığımız, o bir kalkanla geliyor diyordu. Bakın hemen bir bakalım isterseniz. Hatta şuraya doğru atalım.
Şöyle atalım. Bakın gördünüz mü? Bir kalkanla birlikte geliyor. Çok sağlam bir hasarı var bu arada. Ve sonra sıradaki rakibe doğru gidiyor. Şimdi saldırılarını bir göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde normal atarken çalının içerisinde gördüğünüz gibi menzili artıyor. Bakın bayağı bir artıyor hem de. Hatta neredeyse buradan buraya kadar atabiliyoruz. Bu arada deneme mağarasında şöyle çalı ve su eklemeleri de güzel olmuş. Karakter suyun üstünden de yürüyebiliyor. Bakın şu anda mesela çalının üzerinde olunca çalı bir bitki işareti çıkıyor ve menzili artıyor. Bakın bu karada, bu çalıda gördüğünüz gibi suyun üstünde olduğu zaman arkadaşlar şu şekilde atıyorsunuz. 1600 hasar veriyor ve rakiplerinizi yavaşlatıyorsunuz. Çalının üstünde olduğunuz zaman menziliniz artıyor. Karada olduğunuz zaman da hasarınız artıyor ve 1600 yerine 2000 vuruyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel. Şimdi bir de aksesuarlardan bir tanesinde bir vuruşunuzda 3 tane özelliğiniz birden olacak diyordu ya. Bakın arkadaşlar hem menzil artacak hem yavaşlatacak hem hasarı fazla. Şöyle yaptım, gördünüz mü? Bakın üçünü bir arada attı. Hem 2000 hasar verdi, yani fazla hasar verdi, hem menzili arttı hem de rakibi yavaşlattı. Böyle bir aksesuarı var. Bu tabi agresif bir aksesuar. Şimdi diğer yıldız gücünde de arkadaşlar süperinizi attığınız zaman rakipleri bir saniye yavaşlatıyor vuruşlarıyla ki bence bu çok daha iyi. Çünkü her vuruşuyla sonuçta rakipleri yavaşlatıyor. Bu yıldız gücü çok daha kullanışlı geldi bana. Diğerini de isteyenler tercih edebilir ama ben muhtemelen bu yıldız gücünü alırım. Bu arada birinci yıldız gücü de hani kalkan verdiği için rakiplerin arasına mesela süperinizi atacaksanız yine kullanılabilir arkadaşlar. Ben yine de ikinciyi tercih ederim büyük bir ihtimalle, yine oyunun içerisinde deneye deneye göreceğiz. Şimdi diğer aksesuar da şöyle arkadaşlar. Topraktaysanız alınan hasarınızı azaltıyor. Eğer burada yani çimenin içerisindeyseniz görünmez yapıyor. Burada da hareket hızınızı arttırıyor. Şimdi hemen bir deneyelim. Bakın burada bu şekildeyken hareket hızı artıyor. Burada görünmez yapıyor. Ve burada yani karada da aldığınız hasarı azaltıyor. Ustalık yolunu şu şekilde göstermiştim arkadaşlar. En sondaki oyuncu ünvanı lanetli. Bu arada bu kostüm ender bir kostüm olduğu için 29 elmas ya da 1000 mücevher karşılığında alabileceksiniz tabi. Ve kazanma kaybetme animasyonlarına da bir bakalım arkadaşlar. Kazanma animasyonu böyleymiş. Ve kaybetme animasyonu da bu şekilde. Kostümsüz hali ve kostümlü halinin kazanma kaybetme animasyonları zaten aynı. Şimdi oyunun sesini biraz açtım arkadaşlar. Rozetlerine de tıklayacağım. Ben sessiz kalacağım. Hem de karakterin sesini de duymuş olun.
Oh, you better bring it. <laughs> No more voodoo for Juju.
Bayağı güzel bir seslendirmesi var.
I said who put a curse on me? Looking for my next plaything.
Bu alkış zaten.
Very demure, very mindful.
Oh, <gasps> get stuffed. Y'all about to get stitched up.
Ve son rozetimiz de bu şekilde. Juju karakteri 7 Kasım Perşembe günü Melekler Şeytanlara Karşı Brawl Pass sezonu ile birlikte Star yoluna eklenecek arkadaşlar. Aslında yani sezonun karakteri diye bir şey yok artık ama her Brawl Pass sezonu ile bir tane karakter geliyor biliyorsunuz ve Melekler Şeytanlara Karşı sezonu ile birlikte de Juju karakteri geliyor. Ve Juju'nun arka plan ve arka plan müziği de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle müziğini daha önce kısaca dinletmiştim. Bir kere daha dinletmiş olayım. Baya güzel, eğlenceli bir müziği ve arka planı var. Şöyle normal bir tane maça girmek istedim arkadaşlar. Bu şekilde suyun üstünden falan gitmesi bence çok güzel. Bakın şöyle çalıların içerisinden bayağı uzağa atabiliyorsunuz. Bu da bayağı iyi. Normal şeyde de mesela karada da daha fazla hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Suyun üstünden ilerliyorsunuz falan. Yani hepsi gerçekten güzel düşünülmüş. Şuradan mesela şunu da atalım. Bunu da böyle attık. Bakın yavaşlatıyor, görüyor musunuz? Süperiniz de yavaşlatıyor. Yani normal bir atıcı karakterden daha fazla. Bence bu arada biraz fazla yavaşlatıyor arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama bu bence biraz fazla yavaşlatıyor. Zaten o voodoo bebeği bu arada çok kolay inmiyor ya. O arada zaten yenisi doluyor ve tekrar bir tane daha atabiliyorsunuz. Biraz bence yavaşlatması fazla olmuş gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazın. Bir tane de diğer oyun modunda oynayalım. Ondan sonra yeni hiperşarj kostümlerini ve melek şeytan kostümlerini nasıl ücretsiz alabileceksiniz? Daha kolay alabilirsiniz daha doğrusu. Bundan da bahsedeceğim. Ve çıkma oranlarını falan da göstereceğim melek şeytan kutularından. Öyle çok kolay çıkmıyor çünkü arkadaşlar. Bu arada şöyle çalıdan vurmak bence daha iyi olabilir. Yani fazla menzil olduğu için bayağı bayağı, yani menzili bayağı artıyor arkadaşlar. Bilmiyorum bu. Baksanıza buradan buraya kadar atabiliyorsunuz yani. Şöyle gidelim mesela. Şuraya bunu atalım. Gerçi o öyle atınca şuradan şey de yapabiliyorsunuz bu arada. Aksesuarla 3 tane özelliği aynı anda falan da atabiliyorsunuz ya, bayağı iyi oluyor. Şuradan mesela böyle al. Şöyle hop. Baksanıza arkadaşlar hasarı bayağı iyi. O da düştü. Onu da aldık. Tamam, güzel. Bak mesela şöyle yapalım. Baksana o voodoo bebeği zaten vurunca direkt yapışıyor yani yere. Çok bir şey yapamıyor. Süperi bayağı iyiymiş. Benim hoşuma gitti yani. Biraz fazla mı yavaşlatıyor hatta tam emin olamadım ama
Perky fierce and ready to pierce.
bence güzel. Yani bir tık belki nerf gelebilir diye düşünüyorum yavaşlatmasına sadece tabii. Onun dışındaki kısımda bir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle bak mesela aksesuarla bastım. Hem yavaşlattı hem işte hasarı arttı falan filan, bütün hepsi oldu. Baksanıza arkadaşlar. Bak buradan vurabilir miyim acaba şeyden? Ha, gerçi burada şey yok. Çimen olmadığı için. Şöyle mesela suyun üstünde hızım artıyor. Hatta şunu da atayım. Bak bunu da attım. Şuradan bir tane Şey attım. Baksanız arkadaşlar ya. Bilmiyorum ama karakter atıcılara göre inanılmaz iyi. Şimdi gelelim yeni güncellemede oyuna eklenecek ücretsizlere ve bunları daha kolay nasıl alabileceğimize arkadaşlar. Dünkü videomda bütün kostümleri göstermiştim aslında. Edgar'ın ve Mortis'in hiperşarj kostümleri var biliyorsunuz. Bunun dışında da Melek ve Şeytan kostümleri, farklı kostümler de var. Ve bunların hepsini Melek ve Şeytan Star hediyeleri içerisinden ücretsiz olarak alma şansımız var. Ama bunu ücretsiz almak çok kolay değil arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi bir tablo var. Buradan isterseniz siz de detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ama mesela burada işte Nightbringer, Edgar vesaire diye şu alt taraftakiler Edgar'ın hiperşarj kostümleri, gördüğünüz gibi %0.11 gibi çok düşük bir ihtimal. Mortis'in hiperşarj kostümü için de %0.11, bu da düşük bir ihtimal. Bu arada içerisinden efsanevi savaşçı da çıkabiliyormuş arkadaşlar. Bu Melek ve Şeytan Star hediyelerinin bu da %0.11, yani aynı ihtimalle çıkabiliyormuş. O yüzden bunun içerisinden çıkarmak çok kolay olmayabilir. Peki biz bunu buradan çıkaramazsak nasıl alabiliriz diye düşünüyorsanız bu da şöyle. Dükkana daha öncesinde hatırlarsanız sanırım Sünger Bob için de böyle yapmışlardı. Bir teklif geliyor öncelikle arkadaşlar. O teklifin tamamını satın alırsanız ama içerisinden çıkartamazsanız o zaman bu kostümü satın alma şansı sunuyorlar. Ama bu şekilde yaptığımız zaman hem bütün teklifi satın alacaksınız, hem olmazsa tekrar kostümü satın alacaksınız falan derken biraz pahalıya mal oluyor. Bunun yerine bunu buradaki orandan daha yüksek oranda çıkartabilmenin ve her zaman çıkartabilmenin bir başka yolu var. Şimdi size onu göstereceğim. Biliyorsunuz oyuna yeni kupa kasma sistemiyle birlikte yeni kupa kutusu ekleniyor arkadaşlar ve yeni kupa kutusunun içinden ne çıkabilir ve hangi oranlarda çıkabilir, bunun tablosu şu anda ekranda karşınızda. Ben kendimi şöyle buraya doğru alayım isterseniz arkadaşlar, bütün tabloyu görmek isterseniz bu şekilde bir tablo ve hiperşarj kostümleri şu satır arkadaşlar %0.23. Bakın diğerinde %0.11 gibi bir şans vardı ya. Burada 0.23, yani o melek ve şeytan star hediyelerinin iki katından daha yüksek bir oranda buradan da çıkartabiliyoruz. Ama bunun için ultra kutu, yani en büyük kutuya ulaşmamız lazım. En büyük kutuya ulaşmak için ne yapmamız gerekiyor diye soran arkadaşlar olmuş. Onu da oyunun içerisinden göstereyim. Buradaki bölümü isterseniz siz de arkadaşlar videoyu buradan durdurup istediğiniz herhangi bir şey varsa merak ettiğiniz buradan oranlarına falan bakabilirsiniz. Şu anda ben Supercell'in test hesabında mesela Juju karakterini 1217 kupaya getirdim. Gördüğünüz gibi kademe max oldu. Yani 50 kademenin 1000 kupanın üzerine çıktı arkadaşlar ve şu anda 217 kupa üzerine çıktık ya 1000 kupanın. 217 puan o lig kutusunda birikiyor. Yani 1000 kupanın üzerinde her karakterde, farklı karakterlerde de kasabilirsiniz, fark etmez. 1000 kupanın üzerine kastığınız her kupa o kupa kutusuna ekleniyor ve orada toplam 3000 puan yapmanız lazım. 3000 puan yapınca en büyük kutu olan ultra kutuyu açabiliyorsunuz. Ultra kutu dediğimiz bu kutu arkadaşlar. Biraz önce oranlarında hani hiperşarj kostümü de çıkabiliyor dediğimiz kutu bu kutu. Tabii şu anda bu arada Supercell'in test hesabı bende maksimum seviyede olduğu için Herhangi bir şey çıkmayacak içerisinden ama olsun yani kutu normalde bu. Bunun içerisinde işte birçok kostüm vesaire bir sürü bir şeyler çıkıyor. İşte daha öncesinde bundan 100 tane açmıştık hatırlarsanız dünkü videomdan. İsterseniz daha detaylı bakabilirsiniz kutu açılımında merak ediyorsanız. Ama arkadaşlar bu kutuya ulaşmak için toplam 3000 puan toplamamız lazım. Mesela bunu 1217'ye kastıysak 217 puanı bu karakterden topladık. Diyelim ki bir başka karakteri de 1100 kupaya kastınız, 100 puan da oradan topladınız ve bu şekilde farklı karakterlerden de olabilir. Hiç fark etmez. Toplam 3000 puan topladığınız zaman ultra kutu denen en büyük kutuyu açmış oluyorsunuz. Burada 1000 kupa, 1200 kupa falan deyince gözünüz korkmasın. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Yeni sistemde eşleştirme sistemi değişiyor ve 1000 kupanın üzerinde herkes aynı havuza düşüyor. O yüzden artık 1000 kupa kasmak da çok kolay. Üzerine çıkmak da çok daha kolay. Yeni sistemde 1000 kupa kasmak eski, yani şu anda içinde bulunduğumuz sistemde 800-850 kupa falan gibi bir şey olacak. O yüzden yeni güncellemeden sonra mutlaka deneyin, 3000 puanı toplayıp ultra kutuya ulaşabilirsiniz. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Günün ikinci videosuydu ve sneak peek videoları bu arada devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için mutlaka kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine canlı yayınları da kaçırmamak için mutlaka bildirim zilini de açın abone olduktan sonra. Aşağıdan videoya bir tane de like atarsanız çok sevinirim. Bu videoyu da 15.000 like'ın üzerine taşıyabilirsek çok iyi olur. Ve yeni sezonda da herhangi bir satın alım yapmadan önce dükkandan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Şu an dünkü sneak peek videomu ekranda kartlarda görebilirsiniz. O videoyu izlemediyseniz izleyin. İçerisinde 7 tane Melek Max kostüm çekilişi de var. Ayrıca tüm kutuların açılımları, tüm kostümler ve fazlasını da bulabilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.